Ben sizi sizle yüzleştireyim. Aynada göremediklerinizi ben size göstereyim. Cehaletin iktidarısınız siz, cehaletin. İrfansızlığın iktidarısınız. Yoksulluğun, yolsuzluğun ve yoksulluğun iktidarısınız. Parasızlıktan değil, bencillikten gözü dönmüşlüğün iktidarısınız. Acının, zulmün, kederin iktidarısınız. Gözyaşı dökmemişliğin değil, akıtılan her gözyaşını şişeleyip satmanın iktidarısınız. Faydacılığın, fırsatçılığın iktidarısınız. 3-5 garibana sadaka vermekten değil, yaptığınız her bir iyiliğin karşılığında şahsınıza bin fayda sağlamanın iktidarısınız. Size söylüyorum, siz korkunun iktidarısınız. Yıkılıp gideceksiniz. Bizi korkuttuğunuz için değil, kendi korkularında boğulanların iktidarı olarak tarihe kaydedileceksiniz. Siz putların iktidarısınız. Heykelleri sevdiğiniz için değil, düşerken tutunduğunuz her tuğlayı Rab bellemenin iktidarısınız. Düşüncesizliğin iktidarısınız. Kafanız çalışmadığı için değil, bezirgan kurnazlığını fikir zannetmenin iktidarısınız. Siz beyler siz bu helal milletin haramısınız, haramın iktidarısınız. Domuz eti yiyip içki içtiğiniz için değil, koca Türkiye'yi Darül Harp diye yağmalamanın iktidarısınız. Milleti birbirine kırdırmak için kurmadığınız tuzak kalmadı. Ama ne diyor Akif? Girmeden tefrika bir millete düşman giremez. Toplu vurdukça yürekler onu top sindiremez. Lafı eğip bükmeden söylüyorum. Siz bu milletin arasına atılmış bir tefrikasınız. Büyük Türk milleti artık her şeyin farkındadır. Tefrika sökülüp atılacak, yürekler toplu atacak ve siz bir daha dönmemek üzere yıkılıp gideceksiniz.